Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bana bakın neler çıktı. Nani ile Gale çıktı. <clears throat> Şimdi konuşmuyorum. İki maç atacağım. Bana Nani çıktı arkadaşlar dün. Nani çıktı. Ve o Nani ile ve Gale'la 14.000 oldum. Gel lan buraya. Kanalıma abone olup ve like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu Brawl Stars videolarının devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Lütfen. Gel lan buraya. Uy, hayır arkadaşlar. Öldüm ya. En azından arkadaşlar kupa düşmedik değil mi? Son maçıma da giriyorum arkadaşlar. Hatta iki maç daha yapayım. Hayır, hayır arkadaşlar, hayır. Hayır, hayır. Bu maçı iki maç daha yapacağız. Telafi etmek için arkadaşlar. Hayır. Bu maçta niye yenildim acaba? Evet. Evet. Ay şurada El Primo gel lan buraya, sen beni öldürmeye mi çalıştın? Evet arkadaşlar, bu El Primo'ya nasıl attığımı gördü. Aa. Ya niye ben videolarda noob gibi oynuyorum ya? Şu ya. Ben niye bütün videolarda arkadaşlar noob oynuyorum? Gerçekten ama bu kadar noob değilim. Hadi bak. Of, of, of. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoyu unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.